Gerçekten mi?
Ece, şu anda bir dövme yaptırma şansın olsa ne yaptırırdın?
Herhangi bir yerime tamam yazdırırdım büyük harflerle. Alnımın ortası dışında hiç problem değil. Aksine görünsün hatta.
Elinde fırsat olsa Eurovision'a kimi gönderirdin?
Bülent Ersoy'la Tarkan'ı gönderirdim.
Şarkıyı söylerlerdi.
Düet yapsınlar. Onların zaten düeti vardı, adını hatırlamıyorum. Kesinlikle onunla çıksınlar. Çıksınlar ve kapsınlar birinciliği. Dudu'yu falan böyle. Bence Bülent Ersoy mükemmel icra eder. <laughs> Dudu dudu dillere lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz.
Misfits'in logosunda Steve Jobs, Salvador Dali ve Einstein var. Dördüncü bir kişi koyma şansın olsa kimi koyardın?
Atatürk'ü koyardım. Onların yanına Atatürk yakışır bence.
İşinin sana göre en zor yanı ne?
İşimin bana göre en zor yanı kesinlikle insanları anlamak zorunda olmak. Anladıktan sonra her şey kolay ama onları anlamak çok zor olduğu için bence her meslek için böyle.
İlham aldığın üç ismi say.
Ünlü düşünür Osman Alp Denizler. Henüz araştırılıyor geçmişi. Bir film yapılacakmış üzerine. Ben de merakla onu bekliyorum ama çok övülüyor kendisi. Felsefe üzerine bir düşünür. Sedat Girgin'le Hande Bağcı var. Bunlar da illüstratörler.
Sabah işe gelirkenki motivasyonun ne?
İş arkadaşlarımı çok sevdiğim için böyle onlarla bir buluşma edasıyla işe geliyorum. Süsleniyorum arkadaşlarım için her şey.
Şu an ne iş yapıyorsun ve çocukken hangi mesleği hayal ediyordun?
Şu an grafik tasarımcıyım. Çocukken astronot olmak istedim. Çocuk doktoru olmak istedim. Bunları yaparken de böyle sürekli resim çizdiğim için
Boş konuşmuş oldum ve resimle uğraşıyor olabilirim şu anda.
astronotla grafik tasarım da bence çok ilişkili şeyler.
Şu an bir ünlüyü arama şansın olsa kimi arardın ve ona ne derdin?
Tarkan'ı arardım sanırım ve ona ne kadar aşık olduğumu anlatırdım ama cevap veremeden telefonu suratına kapatırdım. Sürerdi sanırım. Böyle kekelemeye başlardım.
Birkaç cümleyle.
Evet, birkaç cümleyle aynen.
Aklından çıkmayan bir replik var mı?
Söylemesem olur mu bunu? Altın duvarlarımız kan oldu Tayfun demek istiyorum. Bence bunu izleyenler biliyordur. Ben söylemeyeyim nereden <laughs> olduğunu.
Peki. Gelmiş geçmiş en iyi Türk dizisi.
Avrupa Yakası kesinlikle. Bütün karakterleri mükemmel. Bence bir efsane kendisi. Herkes de böyle düşünüyor.